Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük. Sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın. Böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Matias Vecino, Lazio'nun orta saha oyuncusu, geçtiğimiz yaz Galatasaray'a transferi gündeme geldiğinde büyük bir heyecan yaratmıştı. Ancak son anda gelişen olaylar nedeniyle bu transfer gerçekleşmedi. Vecino, futbol kariyerinde önemli bir isim haline gelmişken, Sarı Kırmızılıların onu kadrosuna katma isteği de büyük bir merak konusu olmuştu. Şimdi, Vecino, yıllar sonra bu konuya dair bazı itiraflarda bulundu. Lazio'daki kariyerine devam ederken, Galatasaray'a transferinin son anda nasıl iptal olduğunu anlattı. Vecino, transfer sürecinin son günü yaşanan karmaşayı ve nihayetinde kalmaya karar verdiği süreci çok samimi bir şekilde açıkladı. Muslera'nın sürekli olarak Türkiye'ye gelmesi için baskı yapması, bu transferin gerçekleşmemesinin ardındaki en önemli sebeplerden biri olarak öne çıkıyor. Uruguaylı futbolcu, Galatasaray'a transferinin neden gerçekleşmediğini anlatırken, Muslera sürekli bana Türkiye'ye gelmemi öneriyor. Çünkü milli takımda artık bir araya gelemiyoruz ve bana burada büyük bir boşluk bıraktığını hissediyor. Ama her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyorum dedi. Vecino'nun bu açıklamaları, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırırken, Muslera ile olan güçlü bağının, Türkiye'ye transfer için bir umut yaratabileceğini işaret etti. Geçtiğimiz yaz Galatasaray'ın yaptığı teklifin, son dakikada Lazio tarafından reddedilmesinin ardından Vecino, kaldığı yerden Lazio'da devam etti. Transferin bitişiyle ilgili yaşananları da şöyle anlattı. Her şey son gün ortaya çıktı, transferin son dakikasında çok karmaşık bir durum oluştu. Ancak her şey olduğu gibi oldu ve şu an burada kaldım. Vecino'nun Lazio'da geçirdiği süre boyunca gösterdiği performans, onun Avrupa futbolundaki değerini pekiştirdi. Bu açıklamalar, Galatasaray taraftarları için yeni umutlar doğuruyor. Ancak Vecino, şu anki kariyerine dair net bir şey düşünmediğini vurguladı. Şu anda futbolculuk kariyerimi nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Bununla birlikte, ne kadar süre oynayacağımı tahmin edemiyorum. Şu anda sadece anı yaşamaya çalışıyorum. Çünkü futbolda her şey çok hızlı değişiyor ve hayatımı bu kadar adadım. Bu yüzden ne olacağını kimse bilemez, diyor Vecino. Bu açıklamalar, onun kariyerine dair kesin bir yön belirlemediğini gösterse de, aynı zamanda Galatasaray'a olan ilgisinin hala canlı olduğuna dair bir işaret sayılabilir. Vecino, futbolculuk sonrası hayatına dair de bazı düşüncelerini paylaştı. Futbolu seviyorum ve belki bir gün teknik direktör olmak istiyorum. Ama teknik direktörlük kolay bir iş değil.
"Gördüğüm kadarıyla çok stresli bir hayatı var, bu işin zorluklarını ve baskılarını çok iyi biliyorum" diyerek, kariyerine dair derin düşüncelerini ortaya koydu. Galatasaray'a transferinin gerçekleşmediği için pişmanlık duymadığını belirten Vecino, her şeyin zamanla oturacağını düşündüğünü belirtti. "Futbol hayatımı her yönüyle seviyorum. Ama belki birkaç yıl sonra hayatımda yeni bir yön arayabilirim" diyerek, futbolu her zaman hayatının merkezinde tutmaya devam edeceğini söyledi. Vecino'nun bu açıklamaları, Galatasaray taraftarlarının Vecino'yu yeniden takımda görmek için umutlarını diri tutmalarına neden olabilir. Son günlerde, Orkun Kökçü ile ilgili iddia edilen bir video kaydı, Galatasaray taraftarlarının dikkatini çekti ve futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Söylentilere göre, Benfica'nın yıldız oyuncusu bir videoda, bir gün Galatasaray'da oynamak istediğini dile getirdi. Video hızla sosyal medyada yayıldı ve Türk takımının taraftarları için büyük bir umut kaynağı haline geldi. Kulüp içinde görüntülerin doğruluğu konusunda bazı belirsizlikler olsa da, Galatasaray yönetimi ve taraftarları, Kökçü'nün açıklamalarının gerçek bir transfere yol açıp açmayacağı konusunda heyecanla bekliyor. Bu söylentiler, kulübün transfer gündemini takip edenler için oldukça heyecan verici bir gelişme haline geldi. Galatasaray'ın bu durumu nasıl ele alacağı, önümüzdeki günlerde futbol severler arasında en çok tartışılan konu olabilir. Orkun Kökçü'nün kulübe olan ilgisi ve olası transferi, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Benfica'da gösterdiği başarılı performansla dikkat çeken orta saha oyuncusu, Galatasaray'ın oyun tarzına yeni bir dinamizm katabilecek yeteneklere sahip. Kulüp içindeki görüşmeler devam ederken, resmi bir açıklama yapılmamış olsa da, Kökçü'nün Galatasaray'a transferi, futbol dünyasında ve taraftarlar arasında büyük bir merakla beklenen bir gelişme olarak öne çıkıyor. Bu iddia edilen video, Galatasaray taraftarları için büyük bir merak konusu haline geldi. Orkun Kökçü'nün gelecekte Galatasaray'da oynamak istediğine dair söylediği sözler, sosyal medyada hızla yayılarak taraftarlar arasında heyecan yarattı. Video gerçek mi, yoksa sadece bir söylenti mi olduğu hala belirsiz olsa da, Galatasaray camiası bu gelişmenin ardında yatan gerçeği öğrenmek için sabırsızlanıyor. Kökçü'nün Galatasaray'a duyduğu ilgi, kulüp için önemli bir fırsat doğurabilir. Bu video, taraftarları sadece olası bir transferin yakın olduğunu düşünmeye itmekle kalmadı, aynı zamanda kulübün gelecekteki kadro planlarını da sorgulatıyor. Galatasaray'ın bu konuya nasıl yaklaşacağı ve bu heyecan verici gelişmeye nasıl bir tepki vereceği, önümüzdeki günlerde büyük bir merakla takip edilecek. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz.
Son günlerde, Orkun Kökçü'nün Galatasaray'da oynamak istediğini ifade ettiği iddia edilen bir video, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Feyenoord'da gösterdiği başarılı performansla dikkat çeken genç yetenek, hızla Galatasaray taraftarlarının ilgisini çekti. Kökçü'nün açıklamaları, sadece profesyonel bir ilgi değil, aynı zamanda kulübe duyduğu duygusal bir bağı da işaret ediyor. Özellikle Fernando Muslera ile olan dostluğu sayesinde bu bağ daha da güçleniyor. Bu ilgi, taraftarların umutlarını artırmakla kalmayıp, aynı zamanda Galatasaray'ın büyüme ve başarı yolunda stratejik bir adım atmasına da kapı aralıyor. Orkun Kökçü'nün Galatasaray'da oynamak istemesi, kulüp için büyük bir fırsat yaratabilir. Orta sahadaki yetenekleriyle takıma yeni bir dinamizm katabilir ve hem hücum hem de savunma hattını güçlendirebilir. Onun gelişi, sadece kadroya bir takviye değil, aynı zamanda Galatasaray'ın Avrupa'daki rekabet gücünü artırmak için bir şans olacaktır. Kökçü'nün kulübe duyduğu sevgi ve deneyimi, takıma önemli bir stratejik avantaj sağlayabilir, hem içerideki hem de dışarıdaki rakiplere karşı büyük bir güç yaratabilir. Bu, kulübün gelecekteki zaferleri için sağlam bir temel oluşturabilir. Peki ya siz, Galatasaray taraftarları, Orkun Kökçü'nün bu açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Feyenoord'da harika bir performans sergileyen bu genç yeteneğin, Galatasaray'a katılması takım için ne gibi bir değişim yaratabilir? Orkun'un Galatasaray'a olan ilgisi, yalnızca bir transfer mi, yoksa kulübün geleceği için büyük bir adım mı? Muslera ile olan güçlü arkadaşlığı ve kulübe duyduğu sevgi, ona bu formayı giymek için bir fırsat verebilir mi? Bu potansiyel transferin gerçekleşmesi, Galatasaray'ın Avrupa'daki rekabet gücünü ne kadar artırır? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın, çünkü bu transfer, Galatasaray'ın geleceğini şekillendirebilecek büyük bir fırsat olabilir. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.